Merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir model göstereceğim size. Çok kolay, çok güzel bir dökümlü, bir günde oturup bitireceğiniz bir model. Şöyle yapılışına geçelim. İlk başta iki tane kum boncuğumu alıyorum. Kum boncuğumu aldım. Araları yaptım. Şu şekil. 14 tane kum boncuk alıyoruz. Tam 14 tane. 2, 14 tane kum boncuğumu aldım. 3 6, şöyle de 10, 14. Bir tane incimi alıyorum ve tekrar 5 tane kum boncuk alıyorum. Şöyle inci, kum boncuk, şöyle göstereyim. 14 tane kum boncuk, inci, 5 tane kum boncuk. Şuradan 5 tane bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6.'dan sonra iniyoruz ta ki aşağıya kadar, yani aşağı derken şu ilk yaptığımız yer hariç. Şöyle göstereyim yine. Şöyle 5 boncuk bıraktım. 6. boncuktan çıktım. Altta şu boncuk kalacak şekilde şöyle çıkıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Gerçi sizin boncuklar, benim boncuklarım eşit olmadığı için bu şekilde görünüyor. Ama siz boncuklarınızı eşit bir şekilde kullanırsanız daha güzel, şık da duracaktır. 2 boncuk alıyorum. Yanak vuruyorum ve çıkarıp 2 boncuktan çıkış yapıyorum.
Şu şekil. Bu neden eğri geldi? Düzeldim. İpi çekince düzeldi. Şöyle dediğim gibi benim boncuklarım hiçbiri eşit boncuk değil. Şunlar bazıları büyük, bazıları küçük. Eşit olmadığı için güzel durmuyor. Ama siz boncuklarınızı eşit kullanırsanız daha bir güzel duracak. Şöyle takınca böyle dökümlü dökümlü çok güzel duracak. Görüşmek üzere.